Kamyon otomobile çarptı, tonlarca narenciye yola savruldu. Yolun ulaşıma kapatıldığı kazada kamyonla otomobil sürücüsü yara almadan kurtuldu. Kaza Toprakkale ilçesi Organize Sanayi Bölgesi kavşağında meydana geldi. Narenciye yüklü kamyon seyri halindeyken Osmaniye Organize Sanayi Bölgesi kavşağından kontrolsüz çıkan otomobile çarptı. Çevredeki sürücülerin haber vermesi üzerine kaza yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Çarpmanın şiddetiyle kamyon devrilirken kamyonun kasasına bulunan tonlarca narenciye de yola savruldu. Yola savrulan narenciyeler nedeniyle yol kısa süreliğine trafiğe kapatılırken kamyon ve otomobil sürücüsü kaza yara almadan atlattığı öğrenildi. Üzerine kaza yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Çarpmanın şiddetiyle kamyon devrilirken kamyonun kasasına bulunan tonlarca narenciye de yola savruldu. Yola savrulan narenciyeler nedeniyle yol kısa süreliğine trafiğe kapatılırken kamyon ve otomobil sürücüsü kaza yara almadan atlattığı öğrenildi.